Ver baba, ben yapayım.
Ne fabrikasıymış bu? Anlat bakalım.
Lastik fabrikası baba.
Peki neredeymiş bu fabrika? Anlat da anlayalım oğlumuzun ekmek kapısını.
Ya uzakta işte.
Uzakta da nerede? Ekmek kapısından söz ediyoruz oğlum. Niye utana sıkıla konuşuyorsun? Buldun işini işte. Çok şükür buldun işini.
Alo Mehmet. İyi akşamlar annem. Nasılsın merak ettim.
İyiyim anne iyiyim. Merak etme sen.
Heh. Mehmet ne diyeceğim? Senin o durduğun yerde şey var mı? Bekçi kulübesi gibi bir şey var mı oğlum? Hayır dışarısı ayaz ya. Soba gibi bir şey var mı?
Var anne var. Merak etme dedim ya.
Mehmet üstünü giy annem oldu mu? Aman ha üşütürsün.
Ya tamam anne hadi. İyi geceler.
Abi? Abi?
Ömer.
Ne yapıyorsun burada ya?
Ben...
Parkta yatılır mı? Annem sana çok kızacak.
Ya abicim ben dün anahtarımı unuttum. Tamam. Gece geç geldim. Siz uyanmayasınız diye burada yattım. Tamam. Gel bakayım. Anneme bir şey söyleme, tamam. Annem üzülür sonra. Bana kızar. Ben de üzülürüm. Ağlarım sonra bak. Erkek sözü ver bakayım.
Erkek sözü.
Aslanım benim. Hadi fırla. Okula koş hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.